Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Güvenlik kontrollerinden geçtik. Kapıya doğru gidiyoruz. Evet, free alışveriş yerleri. Fiyatlar oldukça uygun. Hangi kapıdan gireceğimizi buradan bakıyoruz arkadaşlar. Bazen kapılar değişebiliyor. Dikkatli olmak lazım. A4D'ye gideceğiz. Evet arkadaşlar, hangi kapıda olduğumuzu billboardlardan öğrendik. 1A 4D'de bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu billboardlardan, bazen billboardlarda kapılar değişebiliyor. Çok dikkat etmek lazım. Uyuyakalmayın. Şu kapılardan servis otobüsüne bineceğiz. Oradan da son aşamadayız. Uçağa geçeceğiz. Aynı şekilde işlem tersi olacak inerken. 3-4 saat önce havaalanında olmaya dikkat edin. Bugün başımıza bir şey geldi. Sizinkine de gelmesin. Hatırlatalım. Check-in yaptırmamıştık internetten. Nasıl bileti satın aldık diye. Fakat hava yolları %10 fazlasını satabiliyormuş arkadaşlar biletin. O yüzden bizim koltuk numaraları kapalıydı. Yedek koltuklardan açtırmak gerekiyormuş. Onun için de tek bir yer vardı. Oraya gittik, F bölümüne. Orada bayağı bir bekledik. Telefonla irtibat kurup koltuk açtırmaları gerekiyordu. Şansımıza koltuk açıldı. Açılmasaydı tazminat ödeniyormuş. Araçtaki, uçaktaki insanlara bir sonraki uçak ya da farklı yerlerde maille ilgili tekliflerde bulunup onlara fazladan para veriyorlarmış ya da size tazminat ödemeleri gerekiyormuş. Ama biz gemiye katılacağımız için bizim için sıkıntı olacaktı arkadaşlar. O yüzden şirket biletinizi aldığı anda check-in'inizi yaptırın. Check-in yapıldığında kesin uçağa katılacağınızı bildiği için biletinizi almış oluyorsunuz. Sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu konu çok önemli.